Sindirim sorunlarına iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kolesterolü dengeler, kalp sağlığını korur. Hamilelik kaynaklı mide bulantısını azaltır. Saç folikülü sağlığını artırır. Cilt hücrelerinde neden olan hasarı giderir, cildi gençleştirir. Mide ülseri tedavisinde etkilidir. Yaraların iyileşmesini destekler. Sindirim sorunlarına iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kolesterolü dengeler, kalp sağlığını korur. Hamilelik kaynaklı mide bulantısını azaltır. Saç folikülü sağlığını artırır. Cilt hücrelerinde neden olan hasarı giderir, cildi gençleştirir. Mide ülseri tedavisinde etkilidir. Yaraların iyileşmesini destekler.